Evet, ben hazırlandım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bittim. Böyle elbisem. <laughs> Savaş'la Ramazan abi de bitti. Burada var. El sallayın. Kimi bekliyoruz?
Fatma'yı kim olabilir?
<laughs> Şimdi çıkıyoruz. İstanbul'da ikinci günümüz. Yok. Taksicilerden nefret ettiğimi bir gün bile almadım.
Bak, das machen wir jetzt immer, Savaş.
Bari bu taksicilerden çektiğimiz ne ya? Neyse. Morali bozmuyoruz. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Ee, biz şimdi kahvaltı yapacağız. İstanbul çok güzelsin. Nereye geldik?
Ankara Ankara yolundayız.
O kommt schon wirklich vallahi.
Geliyormuş artık, konuşamam.
Ach so, bizim değilmiş.
Bizim değilmiş.
Kişi, iki kişilikse o, o bile yeterli bize.
Şum reden. Arkadaşlar biz şu an Eminönü, Eminönü mü?
Ne?
Evimizin önündeyiz.
Oradayız. <laughs> Bura hangi restoranttı?
Sefai Hürrem.
Ne?
Sefai Hürrem.
Tamam. Ee,
Şöyle şu manzarada
ilk önce ben. Size çektim mi?
Wie schneidest du das jetzt?
bilmiyorum ki. Yetişlerdi.
Aber wie, wie geht das jetzt? Du hast ja jetzt gesagt, Aşkım buranın ismi ne? Fatma konuştu. Biri daha konuştu. Onlar nasıl çekeceksin sen?
Çekmeyecek kalacak.
Ach so, kalacak onlar.
Ya.
Yok mesela diyor.
Sordun hangi cami diye.
Her şey manzaralı olan yerlere gidiyoruz değil mi? Evet. İstanbul tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Köprü belli olmaya başladı. Nebül gidiyor.
Yarın neredeyiz biliyorsun değil mi?
Bu an yarın hava o kadar
Şu Çamlıca Cami değil mi?
Aynen.
çat bak ya.
Ya burada duruyorlar.
Arkadaşlar kapalı çarşıya gidiyoruz. Şu an buradayız. Yağmur yağdı. Yağıyor. Moralimiz bozuk. Saçları boşuna yaptık. Kankacığım iyi misin?
Yağmur yağıyor. Moralim bozuldu.
Vallahi bugün var ya çok motiveyle uyandık, halimize bak var ya.
Evet. Bir de yemek yiyince
Bir de öyle bir uyku bastı ki yani insan uyuyası geliyor şu an. Neyse. Evet arkadaşlar biz şimdi Nusret'e gidiyoruz. Üstümüzü değiştirdik. Böyle gidiyoruz. Gema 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 gema. Bakalım hoşumuza gidecek mi değil mi? Savaş ne güzel uydu.
Arkadaşlar biz şimdi Nusret'ten çıktık. Şu an taksi e, tutmaya çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Şimdi herkese bir soralım bakalım Nusret değdi mi? Savaş ne diyorsun?
Güzel yani. Güzeldi ya. Yani tadı güzeldi. Yani güzel.
Parası da güzeldi değil mi? Bir şey demiyorum para. <laughs> Ramazan abi sen ne diyorsun?
Güzeldi bence.
Ya bence güzeldi denmesi gerekiyor.
Aynen.
Güzeldi.
Güzel.
Ama bence doymuyorsun. Yani ben doğruyu söylüyorum.
Adamın
Doydun mu? Yalan söyleme.
Yok doymadım.
Ben de doymadım.
benim
Doydun mu?
Ben doydum.
aşkım göğüşü doymadı.
Benim ekmekliydi çünkü burger'dı benimki. Burger.
Kanka sen doydun mu? Ne?
Dolar.
Nusret hemen şurada sıra var. Acayip sıra var. Öyle bekliyoruz işte. Taksiyi tutmaya çalışıyoruz ama hiç kimse bizi almıyor.
Ay bari Ramazan TikTok çekeyim Seda'yla.
Halayı çeksene bir. Nereye gidiyoruz Savaş?
Ortaköy.
Ortaköy'de ne yapacağız?
Vapura bineceğiz.
Arkadaşlar yemin ederim size bayılıyorum ya. Şu an güzelliğine bakın. O kadar mutluyum ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vapurdaydık. Çok güzeldi. Ondan sonra kumpir yedik. Savaş waffle yedi. Ee, şimdi dinleneceğiz. Biraz yorgunluk çöktü. O yüzden bu sessizlik.
Tamam, bunu da buradan tut.
Tamam.
Şunu atmayacaksın ha.
Schatz dikkat et
Bunu
Tamam.
yüzüne falan gelir.
Bayağı bir çekeceksin.
al çektim. Al bak geldi.
Aa, bana geldi. Al, alırım yirmi lira.
<laughs>
Ama atamadın ki abi o ne?
<laughs>
Hiç yarım metre bile atamadın.
Aynen dikkat et kafana gelecek.
Aa geldi.
Lan be yine ya.
Hadi. Ne diyorsun en son buna?
yirmi abi kaç tane istiyorsun?
Knicken.
Biz de aldık arkadaşlar.
Aber beim Essen knicken.
Şimdi deniyoruz.
Wie?
Bakalım becerebileceğiz mi?
Easy go. Şöyle. Alttan böyle tut. Aynen. Şunu al. Şimdi devam elle. Öyle tutma bak. Şöyle güzel tut devam elle şöyle. Aynen. Orayı tut. Aynen orayı. Tamam. Şimdi komple çek. Bayağı bir çek. Bayağı çek. Benden güzel at.
Şimdi yüzüne gelirse.
<laughs> Kanka buraya gel.
Hadi bro bir daha.
Geç o.
Şimdi bende sıra.
Görüyor musun? Geldi. yirmi lira ağır. Das reicht nicht.
Perfekt.
Bize geliyor.
Bizimki niye uçmuyor biliyor musun? Buraya çarpıyor. Ben onu fark ettim.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kaçıncı gün? Üçüncü mü?
Ee, üçüncü günüm bugün.
Nasıl üçüncü gün oluyor? Ha, cumartesi geldik, doğru.
Evet.
Ah. Ich dachte, er hat mir was gesagt.
Ich auch.
Ähm, biz şimdi nereye gidiyoruz? Bir yere kahvaltıya gidiyoruz. Erkekler buldu. Bakalım nasıl olacak. Çok uykum var. Böyle küçük köprü var burada. Burası böyle manzaralı. Böyle arkamda. Çok güzel bir yere benziyor. Kahvaltı yapacağız şimdi. Ay çok yorgunum bugün ya.
Ich musste mit dir reden, aber unbedingt. Ya benim oturuşuma bak.
Evet. Olsun.
Kanka bütün yeri sen aldım, farkında mısın? Ve en çok benim taraftasın. Biraz da Savaş'a doğru git. Savaş, schau, wie ich das sieht mit meinen Händen.
Nein.
Bir kilo.
Du dicke, fette Sau.
Ich sitze ab heute vorne.
Bitte kannst du deine Haare wegtun? Keseceğim şimdi şunları.
Wieso sind meine Freunde so? Ich verstehe das.
Ich schwör.
Sie nimmt Anlauf. Genau, sitzt du vorne, du auch und ich bin hinten.
Wenn Ramazan hinten, wenn Ramazan hinten sitzen würde, was glaubst du?
Ja, das ist mir egal. Ich sitze nächstes Mal vorne.
Dann sieht man sich gar nicht mehr.
Kendine gel. Yemin ederim sizlere tüylerim diken diken şu an. O kadar güzel ki. Şuraya bakın. Evet arkadaşlar, şimdi Hababam sınıfına geldik.
Was Gebäude işte.
Çamlıca Camii'ye kesinlikle gitmeniz lazım. O kadar huzur veriyor ki tüylerim diken diken olduydu resmen. Schau wie süß.
Bakın size en güzel manzarayı göstereceğim galiba. Çok güzel değil mi? Şu kuşların güzelliği. Benim saçlara baksana. Erkekler waffle aldı.
Yemek yiyelim ona göre.
Biz kahve, çay aldık. Sizin kolalarınız daha gelmemiş. Bizim yemekleri bekliyoruz. Böyle manzara var arkada. Görünmüyor. Böyle şimdi.
Bak nicht cool ya.
Benim sütlaçım geldi. Ee, ne diyecektim ya?
Das schmeckt nicht. Sen ne olsun?
Cheesecake.
Schmeckt nicht.
Oh ja.
Burasının adı ne?
Naja, ich weiß auch nicht.
Heißt hier so iki yaka.
İki, iki yaka.
İki yakadayız. Savaş, biz şimdi nerede?
Biri yanlışlıkla yere attı.
Biz şimdi nereden nereye gidiyoruz? Neredeydik şurada?
Üsküdar.
Üsküdar'dan şimdi Ortaköy'e gidiyoruz.
Aynen.
Aslında A V M'ye gidecekmiş Savaş.
Yoksa ta oraya gideceğiz.
Aynen.
Tamam, Brücke'nin altına oraya.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Bugün bayağı bir yorgunum. Sesim bayağı biraz gidik. Hastalanacağım galiba. Bakalım hayırlısı. Ve, ve biz şimdi alışveriş merkezine geldik. Biraz bakınıyoruz. Ben daha doğrusu bakınmıyorum bile. Arkadaşım burada. Kanka biz neredeyiz? Buranın adı ne?
Ee, L C Waikiki mi öyle bir şeydi.
Belki kimin neyse.